Merhaba arkadaşlar. Herkese hayırlı günler diliyorum. Bu videomda arkadaşlar sizlere e, evinizdeki e, kullanmış olduğunuz herhangi bir kumandanın T V kumandası, klima kumandası, e, receiver kumandası yani vesaire bütün kumandaların e, neden çalışmadığını, e, çalışmama arızasını nasıl giderileceğini arkadaşlar göstereceğim. A'dan Z'ye kadar anlatacağım size bunu. Diyelim ki evimizde şöyle bir televizyon kumandası var. Bu televizyon kumandası üzerinden anlatacağız. Bütün kumandaların çalışma sistemi zaten aynıdır. Şimdi eğer kumandamız çalışmıyorsa arkadaşlar ilk yapacağımız şey size e, çok güzel bir şimdi yöntem göstereceğim. Kumandamız elimizde fakat kumandamız çalışmıyor. Çalışırlılığını arkadaşlar kumandamızı nasıl anlarız? Yani içinde pilimiz var, her şeyimiz tamam ama kumandamız çalışmıyor. Şimdi e, ilk evvela en sonunda gösterecek ama onu ilk evvela göstereyim size arkadaşlar. Şöyle ki kumandanızı bakın. Şu anda e, bunu bu çekimi ben telefondan yapıyorum. E, siz aynı şekilde telefonu elinize alıyorsunuz bu şekilde. E, altına böyle kumandanızı tutuyorsunuz. E, tele, telefonunuzu arkadaşlar böyle kamera video çekim e, yerine getiriyorsunuz. Bu şekilde kumandanızı tutuyorsunuz. Bakın kumandanın bir tuşuna bastığınız zaman şurada enferuj e, lambamız vardır. Enferuj bir led vardır burada. Bunun e, yaymış olduğu sinyali, televizyona görmüş, göndermiş olduğu sinyali insan gözü görmez arkadaşlar. Kızıl ötesi bir ışıktır ondan çıkan. Ama kameralar ve telefonumuzun kamerası bunu görür. Onun için ilk evvela yani hiçbir şeye dokunmadan e, bir acaba kumandam çalışıyor mu diye böyle test edebilirsiniz. Bakın hemen kameramı açtım. Şu an beni görüyorsunuz oradan şu kumandayı. Herhangi bir tuşuna bakın basıyorsunuz. Buradan bize ışık vermesi lazım. Enferuju görmemiz lazım. Bakın görüyor musunuz? Bu birinci tuşum. Bu ikinci tuşum. Burada hangi tuşunun çalışıp çalışmadığını da bakın böyle bütün tuşları bakın buradan hangi tuşu istiyorsanız bakın ona basarsınız. Az mı basıyor? Basmıyor mu? Veyahut işte biri basıyor, diğer tuşun basmıyor. Bakın görüyor musunuz? Şu anda bu kumanda çalışır vaziyette. Ben size bunu A'dan Z'ye gene göstereceğim tabii ki. Tamam mı? Bu şekilde birinci anlama sadece hiçbir yere dokunmazsınız. Olur biter. Yani kumandam böyle çalışıyor dersiniz. Arıza başka yerdedir. Veyahut pilleriniz zayıflamış olabilir. Böyle çalışır ama yakından gösterir. Bu biraz az yanar. E, ve televizyona iyice yakına girdiğiniz zaman alır. O zaman pilleriniz bitmiş demektir zaten. Diyoruz. Şimdi hemen başlayalım. Diyelim ki kumandamız hiç çalışmıyor. Bunda baktık. Buradan enferuj ışığı da görmedik. Hemen pillerden başlıyorsunuz. Şöyle bismillah. Pil yatağını açıyoruz. İlk yapacağınız şey, yani olabilecek ilk hadise arkadaşlar, pillerin bitmiş olmasıdır. İlk önce pilleri yerinden güzelce çıkartıyoruz. Ve e, eğer ölçü aletiniz varsa arkadaşlar şu şekilde ölçü aletiyle yani iki volta üç volta alarak doğru akımda Şu an arkadaşlar doğru akım iki volt. Yani varsa evinizde ölçü aleti ölçebilirsiniz de. Hemen piller bir buçuk volt biliyorsunuz bir tanesi. A A A diyoruz bunlara. Şöyle doğru akımı aldım. bir buçuk volt. Eksi probu altta, artı probu üstte olacak şekilde. Bakın şöyle ölçüyorum. bir nokta dört yani bir buçuk volta yakın. Şu anda bu pilim sağlam. Güzel dolu şekilde. Buna da bakıyorum. Pilim de ölçüyorum. Bu da aynı şekilde. Bu da dolu. bir buçuk volta çok yakın. Yani daha pillerim yeni. Bu şekilde pillerinizi e, değiştirmenize gerek yok eğer bu şekildeyse. Ama yine de ihtiyaten, e, çünkü üzerinden akım çekildiği zaman arkadaşlar bazı piller ölçü aletiyle dolu gösterir. Fakat üzerinden tuşa bastığınız zaman akım çekildiği zaman piller hemen yarıya ya da yarıdan aşağı düşebilir. Onun için gene ihtiyaten her ihtimale karşı ilk evvela pillerin yenisini takmakla işe başlıyoruz. Pillerin yenisini takarsınız artı eksiği düzgün. Sonra tekrar bu kamerayla kontrolü yapabilirsiniz. Bu bir pil diyoruz. İkincisi arkadaşlar hemen kumandanızda şöyle varsa vida, vidaları söküyoruz. Benim kumandamda şöyle vida var. Bazılarında vida yoktur. Tamam arkadaşlar, vida yoksa da iyice bakarsınız. Pil yatağının içlerinde vida olabilir. Sonra kırmayın. Şuralarda vida olabilir. Varsa bütün vidalarınızı sökün. Sonra e, güzel şöyle bir tornavida ağzı olabilir. Böyle keskin olmayan benimki gibi tek taraflı şöyle bir bıçak olabilir. Bakın şöyle şuralardan köşelerden kumandanızı bakın böyle kanatarak kırmadan güzel ihtiyatlı bir şekilde açıyoruz kumandamızı. Kumandayı açtıktan sonra arkadaşlar hemen ilk bakmamız gereken yer şu pil yatağıdır arkadaşlar. Bakın pil yatağının yaylarıdır. Tamam mı? Burada bir eksimiz var. Burada bir artının değdiği yer var. Buralarda arkadaşlar çoğu zaman buralar oksitlenebiliyor. Pil akmış oluyor. Buraları oksitlendiriyor. Pillerin içindeki sıvılar biliyorsunuz e, asitlidir. E, onun için şuraları demirleri bazen eritebiliyor. Burada oksit oluşturabiliyor. Buralar arkadaşlar hemen şöyle bir bıçak, tornavida, küçük bir E, e, böyle yani keskin bir şeyle şöyle bakın şu şekilde temizliyoruz. Burayı da aynı. E, zımpara da olabilir. Zımpara kağıdıyla da olabilir böyle. Temizliyoruz. İyice oradaki pas gidene kadar temizliyoruz. Ondan da yapabilir. Bir burası var. Bir de tabii ki diğer kasada olan bir karşılığı var arkadaşlar. Bakın e, şurada da var. Pillerin karşılıkları da burada. Buradaki karşılıkları da aynı şekilde temizliyorsunuz. Bu da ikinci arıza olayı. Temizledikten sonra kumandanız çalışabilir. Eğer bunlar pas ve oksit yaptı ise. Şimdi ondan sonra buralar sağlamsa şimdi geliyoruz arkadaşlar kumandamızın E, elektronik kısmına şöyle çıkartıyoruz elektronik kısmını. Çıkardıktan sonra arkadaşlar arıza ya gene aynı şekilde pil e, yuvalarının, pil yaylarının olduğu yerden devam ediyoruz. Buralarda yapabiliyor arızamız gene. Karşılaştığımız arızalar. Şuradaki entegreye falan buradaki parçalara asla ellemiyorsunuz. Buralara işte demir, tornavida gibi yerlerden asla ellemeyin. Bu entegre bozulursa hiç çalışmaz kumandanız bu sefer. E, bu hafıza entegresi. Şimdi şuradaki arkadaşlar lehimlere bakıyoruz. Bakın şuradaki lehimler eğer çürümüşse, oksitlenmişse şu pil yatağının lehimlerinden e, bize arıza verebiliyor. Hemen öyle bir şey varsa e, böyle otuz watt, kırk watt küçük bir havale, tabanca havale asla yapmıyorsunuz. Küçük havyalarla böyle otuz ve kırk watt lehim alıyorsunuz eline, elinize. Şöyle arkadaşlar buradaki e, lehimimizi tazeliyoruz. Eğer burada bir şey görürseniz tabii ki. Lehimler çok güzelse böyle gerek yok. Ama eğer lehimlerde bir şey varsa bir aksaklık, bir soğuk lehim, bir çürüklük, efendim söyleyeyim, bir oksitlenme, lehimlerinizi tazeleyin. Ondan da yapabiliyor. E, artı e, üçüncü, dördüncü arızamızda arkadaşlar. Bakın şurada bu görmüş olduğunuz bu enferuş, e, şuradaki küçük ayakları var arkadaşlar. Bu zamanla bu enferujun ayakları da değme, değmemezlik yapabiliyor. Enferuj e, ledimizin e, şu ayaklarına arkadaşlar iyice bakın. Şöyle ledi elinizden şöyle bir ufak bir sağa sola bükün. Şuradaki lehimler eğer temassızlık yaparsa yine karşı tarafa sinyali göndermez. Yine elinizi arkadaşlar dikkatli bir şekilde şuradaki devrelere, şuradaki basılan kumandanın bastığı lastik yerlerine, karşılıklarına değmeden şuradaki sadece şu iki lehimi arkadaşlar şöyle enferujumu bakın şöyle lehim yapabilirsiniz. Tamam mı? O zaman da kumandanız çalışabilir. Ya çalışacaktır diyoruz. Artı kumandalarda çokça olan arızalardan bir tanesini söylüyorum. Bunu çoğu ustalar zaten söylemiyor veya artık biliyorum bilen bilmeyen. Şurada arkadaşlar bizim kristal dediğimiz çoğu kumandada bu mevcuttur. Yani yüzde doksanında bu vardır. Kristal dediğimiz bir parça vardır. Bunun içerisinde iki tane küçük levha vardır. Bu levha buradaki e, pilin akımını alır ve buradaki entegre e, devresine gönderir. Yani bu birbirine böyle içeride küçük e, çok minik atlamalarla çalışan kristal dediğimiz bir e, parçadır. Elektronik parçadır bu. İsmi e, kristal diyoruz buna. E, bu nasıl bozuluyor arkadaşlar biliyor musunuz? Bu kumandanız yere düştüğü zaman, e, çoğu zaman elimizden düşürüyoruz. Sert zeminlere düştüğü zaman bu kristal içerisinde şöyle diyelim çok küçük böyle saç kılıdan ince diyelim e, bir parça var içerisinde. O kopuyor arkadaşlar. Ampul gibi düşünün mesela. O koptuğu zaman artık ne yaparsanız yapın bir türlü kumandanızın arızasını gideremezsiniz. O zaman ne yapıyorsunuz? Yani en son E, bu kristali üzerinde değeri yazar. E, değerini arkadaşlar şuradan okuyorsunuz. Hepsinin üzerinde bak mesela dört yüz yirmi dokuz olur, dört yüz elli beş olur, dört yüz otuz olur, dört yüz yirmi beş olur. Şurada bir değer yazar. Bu değeri okuyorsunuz veyahut da bunu yerinden pompayla sökme videolarımız var. Yani parçayı sökebilirsiniz buradan. Küçük bir haviyle, tabanca havi asla kullanmıyorsunuz. Böyle benim kullandığım gibi. E, otuz en fazla kırk watt haviyle bunu güzel söküyorsunuz. Bu devreye zarar, zarar vermeden. Şöyle alın arkadaşlar, bunu sökün. Sağa solu artı eksi yoktur bunun. Bunu elektroniklerini temin edip yerine takarsanız kumandanız çalışacaktır. Ha, bozukluğunu nasıl anlarsınız onu da söyleyeyim. Mesela o da bir yüzde elli ihtimal. Her şeyi yaptınız, ettiniz, işte kumandanız pildir, şudur, budur. Gösterdiğim bütün her şeye baktıktan sonra kumandanız yine çalışmaz ise kumandanız kapalı iken kapalı tuşuna bassa, basarsınız. Kumandanızı şöyle biraz vurursunuz üstten arkadaşlar, şöyle kapağına veyahut şeyine. Bazen kumanda böyle çalışır veya çalışmaz gibi yapar. Allah Allah dersiniz, piller mi temas etmiyor falan. O ondan değildir. Bunun arızasından yapar bunu. Yani değiştirebiliyorsanız da becerebiliyorsanız bu kristali en son yapacağınız şey bu kristaldir. Ondan da yüzde doksan dokuz kumandanız çalışır vaziyete gelecektir diyoruz. Ha, yine de çalışmazsa o zaman bu entegreniz veyahut efendime söyleyeyim e, burada transistörler var. Yani e, bunlar artık profesyonel e, tamircilerin, elektroniklerin dirençleri var. Bunları yapması lazım. Artık sizi olay aşmıştır. Yeni bir kumanda alırsınız veyahut da tamir ettirirsiniz diyorum. E, şu anda arkadaşlar anlatacaklarım bu kadar. Bir de kumandanızı temizleme videolarını gösterdim. Güzelce bir temizlersiniz. Açmışken olur biter. E, şu an herkese hayırlı günler diliyorum arkadaşlar. Lütfen videoma e, beğeni yapıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun, var olun.